Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. E, penye kumaştan uzun elbise dikeceğim arkadaşlar. E, kolları lastik detaylı, koluna manşet yapacağım. Manşetinde gipe lastikli, te, e, lastikleyeceğim. E, kumaşımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi puantiyeli penye bir kumaş önce ikiye sonra dörde katladım kapalı kenarlar burada ön ve arkayı birlikte çalışacağız evet arkadaşlar bu şekilde şimdi ölçülerimizi aldık hazırladık ee, göğüs bölü 4 kalça bölü 4 yaptık her zamanki gibi şimdi başlıyorum öncelikle kumaşımın üzerinden düz bir çizgi çiziyorum benim çalışacağım beden 46 beden bedene uyumlu arkadaşlar. Ölçüye göre çalışacağım. Şimdi buradan çizgimizi attık. 8 santim ense yapıyorum. Şöyle 13 santim omuz işaretliyorum. Ense için 3 santim düşüklük veriyorum. Omuz için de 3 santim düşüklük veriyorum. Omuz başından aşağıya 44 santim Arka ve ön uzunluk ölçüsünü işaretliyorum. Hemen 20 santim kalça düşüklüğünü iniyorum. Elbisemin boyunu 135 çalışıyorum. 2 santimde kıvırma payı veriyorum. 137'den çiziyorum. Şimdi öncelikle belimizi yani bu çizgileri enine uzatıyoruz arkadaşlar. kalça hattımı da uzatıyorum. Burası bel hattı, burası kalça hattı. Etek boyunu da uzatıyorum bu şekilde. Evet, şimdi ben göğüs bölü 4 yaptım arkadaşlar. Kalça bölü 4 yaptım, hesapladım bunları. Şimdi kol evini yapacağız arkadaşlar. Şimdi bel 44. 44'ü 2'ye bölüyoruz. 22. Artı 2 veriyorum. 24. Evet arkadaşlar. Şöyle omuz e, yukarıdan tuttuğumuz zaman şöyle 24'ten kol evini işaretliyoruz. Eğer omuzdan tutarsak da şöyle 21'den işaretlemiş oluyoruz. Şimdi bunu da hemen uzatıyorum. Ve göğüs hattımızın geçeceği yeri yani kol evimizi çizmiş oluyoruz. Benim <laughs> Göğüs ölçüm 28 santim. Şöyle 28'i işaretliyorum. Basen pardon göğüs ölçüm 28 santim. Göğüsü işaretledik. Bele gelince belde 1 santim girme yapmak istiyorum. Şöyle 27'den işaretimi atıyorum. Tekrar ölçüyorum. 28 27 kalçayı 30 çalışıyorum hatta şöyle rahat olsun penye olduğu için 32'den kalçayı çalışıyorum şimdi hemen şu şekilde kol evinden aşağıya belimizi çiziyoruz cetveli çeviriyorum kalçamı çiziyorum elbisemiz çam elbise olacak arkadaşlar eteği açılan Şuan bir elbise olacak. Kumaşımın verdiği kadar kalça hattından sonra açma yapıyorum. Şu şekilde açıyorum elbisenizi. Şimdi kol evini çizmek için şöyle yapalım. Cetvelimiz yokmuş yanımızda. Omuzu aşağıya doğru uzatalım. Şu şekilde. Şurayı ölçüyorum. Altı buçuk santim. Burayı da yedi buçuk. Çıkıyorum. Ve şurada. Şu şekilde kol evini çiziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın pratik. Kol evimizi çizdik. Omzumu da çiziyorum hemen. Yakamızı da pratik çizelim. Ve elbisemizi ön ve arka. İkisini birlikte çiziyoruz arkadaşlar. 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. nokta dikeceğim elbisemi. Etek ucu gözüksün diye yukarı doğru çekiyorum. Keserken elbisemi. Kesiyorum yarıdan sonra yandan fazlalığımızı alıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi elbisenin tek katını açacağım ve önde yapmam gereken değişiklikleri yapacağım. Şimdi arkayı çıkartıyorum. Şunu ön beden için tekrar katlıyorum. Bu şekilde tekrar katlıyoruz elbisemizi. Ön yaka için şuradan 12-13 santimlik bir açıklık istiyorum. Yakamızı hemen pratik bir şekilde çiziyoruz. Yaka biraz gözüme açık geldi. Biraz daha kapatacağım. Şöyle 10 santim 11 santime düşürelim. 11 santime düşürdüm yakamı. Omuzdan sıfır girerek 1 santim düşürüyorum. Önde Omuzdan giriyorum, bir bir buçuk santim kadar kol evini derinleştiriyorum, önde yığılma yapmasın diye. Ve öndeki e, değişiklikler bu kadar arkadaşlar. Şimdi kolumuzu keseceğiz, ön ve arka tamamdır. Kolum için e, şöyle bir kumaşım var. Şöyle kolumuzu biraz geniş yapacağız manşetini. Şöyle bir katlayalım önce. Evet. Şöyle. Kol boyum. Bakalım kumaşımız ne kadar. Kumaşımızı bir düzeltelim şöyle. Hemen düzelttim şuradan ölçüyorum. Kolumu şöyle 54-55 santimden yapacağım. 15 santim kadar da manşet yapacağım koluma. Ve gipe elastiği ile büzme yapacağım. Kolum biraz dökümlü bir kol olsun istiyorum. Kol tepe yüksekliğim 16 santim. Kol tepe yüksekliğini diğer videolardan biliyorsunuz nasıl bulduğumuzu. Şimdi e, pazıyı yerleştiriyorum buraya. 22 santim pazı yapıyorum. Biraz geniş bir pazı olacak. Manşetimi de e, manşetimi de 20 santim yapıyorum. Şimdi kolumuzu pratik bir şekilde çizdik. Kol altı dikişini hemen çiziyorum. Ve kolumuzu kesiyoruz. Kolumuz büyük gelebilir. Dikerken büzgü yaparız. Özellikle kolumuzu büyük yaptık. Evet arkadaşlar kolumuzu kestik. Kol tepesine çıtımı atıyorum. Ve hemen açıp öndeki değişikliğimizi yapıyoruz. Şimdi manşet için kesiyorum kumaşımı. Şimdi şuradan tekrar kumaşımızı düzeltelim. Kumaşım 4 kat. Kumaşımı iki kata açıyorum, şöyle iki kat yapalım ya da şöyle 20 santim verecek şekilde dörde katlayalım. Evet, burası 20'yi verecek mi? Veriyor. Evet. Şimdi şuradan kumaşımı düzeltiyorum şuradan 20 santim manşetimin ölçüsü kadar boyunu aldım enini aldım boyutunu da şöyle 17 santimden yapalım manşetimizi kesiyoruz Evet arkadaşlar manşet için iki parça kestim şimdi buradan 2 santim şimdi kol ağzından 2 santim hatta şöyle 3 santim kıvırmak için pay verelim 3 santim kıvırma için payımızı verelim ve çizelim. Şöyle. yani şöyle bir 3 santim çizelim burayı daha sonrasında ben kıvırmayız belki o varlokla temizleriz daha sonrasında 1 santimden çizelim 1 santimden çizelim ki 1 santimden gipe lastiği ama bu işlemi düz yüzünden yapmam gerekiyor Şimdi şuradan 2 cm'i düşürelim. 2 cm çizelim. Aa şuradan 2 cm'i devam edelim. Bu manşetimizin ucu olsun. Bir santimden de bir tane çizgi çizmem yeterli arkadaşlar. Bir sıra gittikten sonra onu makineyle ayarlayarak e, dikebilirim. Siz isterseniz kaç sıra dikecekseniz ona göre böyle bir santim bir santim çizebilirsiniz. Ben çizmeyeceğim. Şimdi dikime geçiyoruz. Evet makine başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, öncelikle manşetimi hazırlamak istedim. Gipe lastiğimizi sardık, böyle taktık. Şimdi makinamıza takıyoruz. Üstte siyah ipimi taktım. Bu şekilde. Ayarımızı dörde getiriyoruz ve ilk ee, çizdiğim bir santimden başlıyorum manşetimi dikmeye. Ve ipimiz koptu. Evet arkadaşlar şimdi tekrar devam ediyoruz. Siyah kipe lastiğim kötü çıktı. Ve beyaz lastiğim var yeni aldım Beyaz lastiği sardım. Beyazla devam ediyoruz. Siyahın etkisi kalmamış, uzun yıllardır beklediği için. Şimdi bir santimden ipel astini taktım. Bu şekilde zikzak yapmıyoruz. Uzun çekip şu şekilde ipimi koparıyorum, kesiyorum ve düğüm atıyorum. Ee, otomatik makine olduğu için eğer zikzak yapar kestirirsem lastiğin ucu kaçıyor o yüzden makinamız otomatikse zikzak dikişi yaptırmıyoruz lastiği dikişini bağ ipini bağlıyoruz tekrar 1 santim aşağıdan bu şekilde ben manşetimin ikisini de hazırlayacağım arkadaşlar şimdi ikinci sırayı da bitirdikten sonra videoyu durduracağım lastikleri bitirip ondan sonra açacağım Bakın yine durdurdum makinayı, plastinin ucunu tutuyorum, bağlıyorum. Bu şekilde ben iki manşetimi de hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde kolumuzu büzdüreceğiz. Evet arkadaşlar ben. Ee, Kolumun lastiklemesini bitirdim gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi kolumuzun ucuna takacağız. Evet. Şimdi kolumu alıyorum. Bu şekilde. Manşetini de alıyorum lastiklediğim manşeti. Şöyle o ağırlıkta birleştiriyorum manşetimizi kolumuzun ucuna göre yapmıştık onun için şöyle tam gelecektir evet detayını hazırladık arkadaşlar bakın çok güzel bir kol oldu bu şekilde ben şimdi diğerini de dikeceğim videomuz uzun sürmesin evet arkadaşlar elbisemin omzunu diktim şimdi kollarını takıyorum kolumuzda hafif bir bolluk var onu da hafiften toplatarak takacağız. Evet. Kolumu diktim. kolumu diktim hemen yanını kapatacağım gördüğünüz gibi bu şekilde Elbisemiz uzun elbise, çan elbise arkadaşlar. Elbisemin diğer kolunu da takacağım. Daha sonra etek altını reçmede kıvıracağım. Yakamızı da reçmede kıvıracağız. Ve elbisemin bitmiş haliyle geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar o varlığı bu içipe düşürdüm ve kolumun ucuna varlık çekeceğim. Bebe o varlığı diyoruz. Üç ipe düşürdüm ve fırfır yaparak yani şu şekilde o varlığımızın ayarlarını da sıktık. O varlıkla temizliyorum. Onu da göstermek istedim size. Bakın kolumuz çok güzel oldu bu şekilde. Elbisemi ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, elbisemiz bitti. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee, özellikle kol detayı bakın harika oldu. Siz de bu şekilde e, elbisenize detay verebilirsiniz. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorumları unutmayın arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin arkadaşlar. Elbisem çok şık oldu. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, şu şekilde size kol detayını iyice göstermek istiyorum. Bakın çok güzel oldu elbise. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.